Orduların pek çok zaman vermiştiler dünyaya şan. Türk milleti, Türk milleti, aşk ile sev milliyeti, kahret vatan düşmanını, çeksin o melun zilleti. Böylece sayısı yüz bine ulaşan Osmanlı ordusu ekili ve dikili alanlardan öylesine dikkatli ve hassas bir tarzda geçti ki hiçbir araziye en ufak bir zarar vermedi. Bu intikal ile Kurşunlu Kilise'ye geldiklerinde casuslardan düşman birliklerinin Kosova'ya yaklaştığı haberi alındı. Düşmanın güzergahını takip eden Murat Han, Haçlı birliklerinin ardından kendisi de Kosova sahrasına geldi. Öyle ki bir gün önce Haçlı ordugahının çıktığı konak noktasına bir gün sonra Osmanlı ordusu düşmekteydi. elli dokuz yıl önce Haçlı ordusunun yenildiği fakat Murad-ı Hüdavendigar'ın yani birinci Murat'ın şehit düştüğü bu yerde şimdi yeni bir muharebe daha başlayacaktı. Sultan ikinci. Murat Han Kosova sahrasına geldiği vakit Cuma günü gün doğmak üzereydi. Bazı kaynaklarda Perşembe günü, bazı kaynaklarda Çarşamba günü olarak da anlatılır arkadaşlar. Sultan Murat derhal sabah namazını kıldı, secdelere kapandı ve sonra ellerini açarak "Ya ilahi, bu bir avuç ümmeti Muhammed'i sen koru. Onlara inayet eyle, mansur ve muzaffer eyle. Habibin iki cihan Fahri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine yardımcıları ol. Ya Rabbi, benim günahım çoktur. Benim hata ve kusurlarım sebebiyle küffar elinde bu askeri perişan eyleme, perişan ettirme. Onları mansur ve muzaffer eyle" diyerek dua etti. Adeta Sultan birinci Murat'ın duasına benzeyen bir dua etti arkadaşlar. Yahya Kemal'in Büyük Taarruz öncesinde ordumuza ithaf ettiği yirmi altı Ağustos marşında olduğu gibi orada da der ki Yahya Kemal, şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyet namın. Galibet, galibet. Çünkü bu son ordusudur İslam'ın. Adeta Yahya Kemal ikinci Murat'ın duygularına tercüman olmaktadır arkadaşlar. Mehmet Akif İstiklal Marşı'nda diyor ya, bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı, sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı, verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı diyor ya arkadaşlar. Adeta yurdun her karış toprağı şehit kanlarıyla ne yapılmıştır? Sulanmıştır arkadaşlar. Murat Han, Türk İslam geleneği gereğince muharebeden önce Haçlılara barış teklif etti. Barışın reddedilmesi üzerine düşman ordusu hakkındaki bütün bilgileri değerlendirerek harp nizamını aldırdı. Osmanlı ordusunun merkezinde bizzat padişah, oğlu Şehzade Mehmet ve vezirleri yer almıştı. Şehzade Mehmet o sırada on yedi yaşındaydı. Sağ kolda Rumeli Beylerbeyi Dayı Karaca Paşa, sol kolda Anadolu Beylerbeyi Özgüroğlu İsa Bey bulunuyordu. Eski namlı Akıncı Beylerin oğulları İshak Beyoğlu İsa, Paşa Yiğitoğlu Turhan ve Mihailoğlu Hızır Beyler de öncü kuvvetler olarak ordudaki yerlerini almışlardı. İhtiyat kuvvetleri ise Saruca Paşa'nın kardeşi Sinan Bey kumandasında toplanmıştı. İhtiyat kuvveti demek yedek kuvvetler demek. Bunlar harbe girmezler ve harp sırasında hangi birlik sıkıntıya düştüyse, tehlikeye düştüyse bu ihtiyat yedek kuvvetleri o anda o birliklerin yardımına koşarlar arkadaşlar. Jean Hunyad'ın kumandasındaki müttefik ordusunun sağında Macarlar, Sicilyalılar yani İtalyanlar, sol kolda Almanya, Polonya ve Romanya kuvvetleri vardı. Ordusunun ön hattını olabildiğince uzatmak isteyen Hunyad, zırhlı birliklerden meydana gelen on yedi alayını yan yana adeta bir duvar gibi Osmanlı kuvvetlerinin karşısına dizmişti. on yedi Ekim bin dört yüz kırk sekiz tarihinde Hunyad zaferden emin bir şekilde taarruzla muharebeyi başlattı. Yani ilk olarak Haçlılar saldırıya geçti. Bu esnada Osmanlı çavuşları da asker içerisinde onların maneviyatını güçlendirmek için dolaşıyorlar ve şu sözleri söylüyorlardı.
Hani o sultanın ekmeğini yiyenler, can baş oynatırız diyenler, saladır. Bugün erler meydanında kimin anası er doğurdu görelim. Gaza ilatini kimin boynuna biçildi? Ecel kadehi kimin eline sunuldu? Şehadet kime nasip olacak? Hani şimdi o erlik davası güdenler, erim diyenler gelsin işte cenk meydanı görelim diyerek askeri şevke ve gayrete getiriyorlardı. Müttefik askerler coşkuyla hücum etmesine rağmen Türkler karşısında birinci gün üstünlüğü sağlayamadılar. Türklerin geri çekileceğini uman Hünyat ikinci gün öğleyin başlatılan taarruzda da netice alamayınca gece baskınına karar verdi. Ancak tetikte duran Yeniçeriler çok çabuk silaha davranmışlardı. Macar ordusu tunçtan bir sura çarpmış gibi perişan bir şekilde geri kaçmaya başladı. Vur pençeyi alideki şemşir aşkına, gülbang-ı asumani tutan pir aşkına. Ey leşker-i müfettelül evvab, vur bugün fethi mubini zemin o tebşir aşkına. Vur deyri küfrün üstüne reksi hilal için, gelmiş bu şehsuvar-ı cihangir aşkına. Düşsün çelengi Rum'un, eğilsin servi frenk, vur Türk'ü gönderen yedi takdir aşkına. Son savletinle vur ki açılsın bu surlar, fecri hücum içindeki tekbir aşkına.
Muharebenin üçüncü günü olan on dokuz Ekim sabahı başlayan taarruzda Osmanlı ordusu sahte ricat taktiğini uyguladı. Mukavemet etmeden geri çekildi. Türklerin kaçtığını zanneden Haçlı ordusu zafer kazandık hissiyle şuursuzca Osmanlı merkezine doğru hücuma geçti. Yeniçeriler bir taraftan müthiş bir şekilde karşı koyarken diğer taraftan kademeli bir şekilde geri çekiliyorlardı. Nihayet Haçlı kuvvetlerinin merkeze iyice girmeleri üzerine sağ ve sol koldaki Osmanlı birlikleri yandan ve geriden Haçlıları sarmaya, çevirmeye başladılar. Özellikle Turan Bey'in bulunduğu sağ kanattaki birlikler Osmanlıların sol kolu ile çarpışmakta olan Jan Hunyad'ın birliklerini çember içine almaktaydı. İyice çevrildiğini anlayan Hunyad ve Macarlar son bir hamle ve gayretle mücadeleye giriştiler. Buhardan, tozdan gökyüzü simsiyah olmuştu. Kan ırmak gibi akıyordu. Anadolu yiğitleri ki her biri bolluk ve bereket memleketlerinde büyümüş merdane bahadırlar, yiğit askerlerdi. Üzerlerine gelen haçları Allah Allah nidaları ile kırmaya başladılar. Öyle ki ellerinde demiri sıksalar adeta kum gibi ufalayacak olan yiğitlerdi. Bu arada Eflak birlikleri de Haçlardan ayrılarak Osmanlı tarafına geçtiler. Artık Haçlılar çekilmekten başka bir şey düşünemez oldular. Büyük kısmı kırılmış, imha edilmişti. Jan Hunyad yine de kurtularak geri siperlerine dönmeye muvaffak oldu. Gece olduğundan Osmanlılar da savaşı kesmişlerdi. Kumandanlarını toplayarak görüşen Jan Hunyad, sabah erkenden Alman birlikleriyle tüm topçu kuvvetlerinin Osmanlı merkez kuvvetleri üzerine yürümelerini isteyerek gece vakti ileri sevk etti. Kendisi ise geri kalan kuvvetler ile Osmanlıları yandan saracaktı. Ertesi gün muha- günün muharebe taktiği buydu. Hunyad bu karardan sonra en seçme birliklerini yanına alarak gizlice ordugahtan çıktı ve savaş meydanını terk ederek kaçtı. Ertesi sabah erkenden Türkler nihai darbeyi indirmek gayesiyle düşman mevzilerine yüklendiler. Almanlarla Bohemyalılar kendileri müdafaa etmek için direnmek istedilerse de Jan Hunyad'ın kaçtığını anlayan Haçlılar umumi bir panik gösterdiler. Aralarında Macar asilzadelerinden pek çoğu da olmak üzere Haçlıların büyük bölümü yok edildi. Önceden kaçanların dışında pek azı kurtulabilmiş.
İkinci Kosova Meydan Muharebesi'nden sonra Jan Hunyad uzun süre Osmanlı'nın karşısına çıkmadı. Ancak tarihler bin dört yüz elli altıyı gösterdiği zaman Fatih Sultan Mehmet'in Belgrad kuşatması sırasında yine Hunyadi Yanoş'u görmekteyiz. Burada Fatih'in bir stratejik hatası vardır. Bu hata Belgrad'ın fethedilmesini engellemiştir. Yine e, bu kuşatma sırasında e, Jan Hunyad'ın bir takım e, önemli oynadığı rol vardır. Burada Osmanlı kuvvetlerinin yenilmesinde Jan Hunyad'ın da e, etkisi vardır arkadaşlar. E, bu başarılarından dolayı daha sonra e, Macar ulusal kahramanı olarak benimsenmiştir Jan Hunyad. Halbuki Varna'da Osmanlı'ya ikinci Murad'a yenilmiştir. İkinci Kosova'da yine Osmanlı'ya ikinci Murad'a yenilmiştir arkadaşlar. Belgrad kuşatmasında Osmanlı kuvvetlerine saldırıp geri kaçarken e, bir Osmanlı okçusunun attığı okla vurulmuş ve aldığı okun yarasıyla bir müddet sonra hayatını kaybetmiştir. Bu Osmanlı tarihlerinde Tursun Bey tarihinde yazar. Tursun Bey bizzat İstanbul'un fethine falan katılmış bir Osmanlı tarihçisidir. Ancak Avrupa tarihlerinde Jan Hunyad'ın e, Belgrad kuşatması sırasında orada görülen humma salgını, veba salgınından dolayı hayatını kaybettiğini yazar arkadaşlar. Değerinin çok daha üstünde bir şöhret bulan, Türkler tarafından kılıcı kırılan tarih sahnesinden silinmiştir arkadaşlar. Evet, tarihte iki tane Kosova Meydan Muharebesi vardır. Birinci Kosova'nın sultanı birinci Murat, ikinci Kosova'nın sultanı ikinci Murat'tır. Birinci Kosova Osmanlı Zaferi, ikinci Kosova Osmanlı Zaferi. Birinci Kosova'da birinci Murat şehit düşmüştür. Zaferi kazandıktan sonra ikinci Kosova'da ikinci Murat zaferi kazanmış ve hayatta kalmıştır arkadaşlar. İkinci Kosova zaferinden sonra Balkanlar, Rumeli kesin Türk yurdu olarak kabul edilmiştir. Türk tarihinde altı önemli savaş vardır. Bunlardan birincisi bin üç yüz altmış dört Sırpsındığı Zaferi, daha sonra bin üç yüz yetmiş bir Çirmen Zaferi, daha sonra bin üç yüz seksen dokuz birinci Kosova Zaferi, daha sonra bin üç yüz doksan altı Niğbolu Zaferi, daha sonra bin üç yüz kırk dört Varna Muharebesi, daha sonra bin dört yüz kırk sekiz ikinci Kosova Zaferi. Bu altı zafer Balkanların kesin Türk yurdu olduğunu ortaya koymuştur. Eğer bu altı muharebeden bir tanesi dahi kaybedilseydi belki de Balkanlar, Rumeli Türk yurdu olmayacaktı. Avrupalılar Türkleri Rumeli'den atmayı başaracaklardı. Nasıl ki e, Malazgirt Anadolu'nun kapılarını Türklere açan bir savaşsa bin yetmiş bir Malazgirt, daha sonra Mirya Kefalon zaferi, bin yüz yetmiş sekiz Mirya Kefalon zaferi Anadolu'nun kesin Türk yurdu olduğunu ortaya koyan bir zaferse, işte bu saydığım Sırpsındığı, Çirmen, birinci Kosova, Niğbolu, Varna ve ikinci Kosova harpleri de Balkanların kesin Türk yurdu olduğunu ortaya koyan muharebelerdir. Yine bu muharebelerin kazanılması ileride Fatih'e İstanbul'u kuşattığı sırada büyük avantaj sağlayacaktır. Şöyle ki Avrupa ordularının pek çoğu bu muharebelerde yok olduğu için Avrupalılar İstanbul kuşatmasında Bizans'a yardım etmek için yeni bir Haçlı ordusu oluşturamayacaklardır. Mesela Yıldırım Beyazıt İstanbul'u kuşattığı zaman ve İstanbul neredeyse düşme noktasına geldiği zaman Haçlılar Avrupa'da büyük bir ordu hazırlamışlar ve Niğbolu'da toplanmışlar. Bunun üzerine Yıldırım Beyazıt İstanbul düşmek üzereyken kuşatmayı kaldırmak zorunda kalmış ve Niğbolu üzerine, Haçlılar üzerine yürümüş ve bin üç yüz doksan altıda büyük bir zafer kazanmıştı. Hatta bu Avrupa tarihlerinde İslam dünyasına karşı düzenlenen son Haçlı seferi olarak da kabul edilir. Ya şöyle ki bu sefere katılan Avrupa ülkelerini saymakla bitiremeyiz. Şöyle bir sayacak olursak, Haçlı ordusunda Kutsal Roma İmparatorluğu, Bohemya Krallığı, Savoy Dükalığı, Fransa Krallığı, Burgonya Dükalığı, Macaristan Krallığı, Transilvanya Voyvodalığı, Hırvatistan Krallığı, Eflak Voyvodalığı, Hospitalyen Şövalyeleri, Venedik Cumhuriyeti, Bulgar Krallığı, Polonya Krallığı, Kastilya Krallığı, İspanya'nın kuzeyinde bir krallıktır. Aragon Krallığı yine İspanya'nın kuzeyinde bir krallıktır. Tüton Tarikatı Şövalyeleri Devleti, Bizans İmparatorluğu ve İngiltere Krallığı, bunlar Niğbolu, affedersiniz, Niğbolu zaferine, muharebesine katılan Haçlı ordularıdır. Bakın Avrupa'nın hemen hemen tamamı arkadaşlar. İçerisinde yok yok. Allah ikinci. Murat Han'a, onun muzaffer ordularına, Sırp Sındığı'nın yine daha önceki muharebelerde Sırp Sındığı'nın, Çirmen'in, birinci Kosova'nın, Niğbolu'nun, Varna'nın, ikinci Kosova'nın kumandanlarına, sultanlarına, askerlerine, gazilerine Allah rahmet eylesin. birinci Kosova'da şehit düşen Murat Hüdavendigar'a Allah rahmet eylesin. Evet, onlar İslam sancaklarını dalgalandırdılar. Vatan uğrunda, bayrak yolunda, Allah yolunda mücadele ettiler arkadaşlar. Bu vatanı bizlere bıraktılar. Bugün İstanbul Çanakkale'nin yarısı, Tekirdağ, Kırklareli, Edirne toprakları bizdeyse arkadaşlar, bunda onların da çok büyük emekleri, katkıları vardır arkadaşlar. Dolayısıyla onlara da Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Dersimize burada son veriyoruz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Mehter vuruyor tarihin aksetmede yadı, andık yine Fatih'le Süleyman-ı Murad'ı. Köz sesleri sarsın bütün İstanbul'u yer yer, geçsin önümüzden koca gazi ve şehitler. Türk ordusunun şan dolu bir satvetidir bu. Fethin, Mohaç'ın, Niğbolu'nun haşmetidir bu. Gülbank çekelim, coş ile Allah diye her an. Kur'an'da zafer vaat ediyor Hazreti Yezdan.